Ardından emekli olan öğretmenlere plaketler veriliyor.
Mehmet Öztürk.
Sıra Fevzi Çakmak İlkokulu öğretmeni Serap Özcan'a gelince birden Kütahya Tugay Komutanı Tuğgeneral Şerif Saraoğlu oturduğu ilk sıradan ayağa kalkıyor.
Değerli öğretmenler, önce bu güzel günde ilk kez oluyorum ben. Gerçekten müstesna bir gün. Hepinize sonsuz saygılarımı sunuyorum. Bütün öğretmenler
Eline plaketi alan Tugay Komutanı'nın sözleri ağır.
Sayın öğretmenimiz de sanıyorum bu yemini ederek geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarına uyacağına yemin ederek geldi. Bu mutlu günde, bu mutlu günde bu hassasiyeti göstermesi ister. Saygıyla anıyorum. İdari hürriyetini saygıyla selamlıyorum huzurlarınızda. Ancak memleketimizin huzurunu bozmaya kimsenin hakkı yok. Kimsenin hiçbir şekilde bu topluma hiçbir başörtülü kimse yok burada. Başörtüsüne karşı değil. Buraya gelmemesi gerekir bu şekilde geliyorsa.
Tuğgeneral alkışlar arasında bitiriyor sözlerini ve plaketi sunuyor.